Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine solo squad bir video ile karşınızdayım. Ve karnavala atlıyoruz. Bakalım baya bir gelen var diye görüyorum. Çatıya ineceğim. Çatıya inmek daha mantıklı geliyor bana ama gelenler de oluyor çatıya. Şu marketi kurdum mu buraya? Hadi tek seferde kur artık. Ya kurumuyor ya. Geç kuruyor. Kardeşim kusura bakma ya. Oo, ne oluyor? Alması. Bak bak, killeri almaya çalışıyor. Aa, para yok mu? Bulutta vardı. Biraz 7.62 versen yeterli. Oy, çok iyi olmadı mı bu? Altımızda biri var. Oradan bir kill mi alabildim? Lan bu da mı gitti? Ya. Ama ben çok sinirleniyorum böyle olunca. Onu da çal da dayak. Soldan gelen var. Bu onun arkadaşı olabilir. Yani inşallah arkadaşındır. Birinin arkadaşı ama. Bu da altıma girdi galiba. Baygın. Siz çekin ben. Yok. Böyle bekleyeceğiz birbirimizi. Ölmek istemiyorum. Kardeşim öyle bir şey yok. Anı bekleyeceksin. Anı koçum. Oo kardeşim beni mi çağırdın sen? Aa, ne yapıyor? Ne yapıyor? Bir dakika bir dakika, yılan tıs. Seni çekeyim. Kusura bakma. Bu arada aslanın canı artık çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Eskisi gibi aslanla çıkıp rahat rahat gezemiyorsunuz. Bu birine sıkıyordu ama. Aha kardeşim benim, gel buraya. Oha. İkisi de öldü. <laughs> Bir taşla iki kuş. Ya merminin önüne atladı ya bildiğin. <laughs> Kardeşim benim ne yapıyorsun sen? Bu bir, bu iki değil mi? Aynen adammış bak. Bot da değil.
Motor. Aha. Kobra takibi, gel buraya. Gel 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 gel. Gel gel. Kaçma gel. Ben onu yakalarım bu arada. Yavaşladı çünkü. İnşallah. Yani inşallah yakalarım yani. Durmadıysa. Nerede? Ha, nereye gittin? Yoldan dümdüz devam etmedin inşallah. Ya bir de ediyor ya. Ama yapma be. Gitme gitme. Aa, kaldırmaya gidiyor. Çok güzel. Çok güzel. Oha, uçtu. Harekete bak. Ben o hareketi yaparsam büyük ihtimal ölürüm. Kardeşim geldim. Harun bak bir. Bak bir Harun. Baktın mı? Bir daha bakmazsın Haruncuğum. Reload'umu yapayım yarım saat arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben reload yapıyorum çünkü. Drop açılmış mı? Ses var. Aha adam. <laughs> Baymanın da böylesi yani. Arkadaşıymış. Cici. Güzel, 12 kill. Tertemiz, devam. Siz daha önce böyle bayma şekli gördünüz mü? <laughs> Oy, AVM'si var. Bak ödül olarak AVM verdi. Gördünüz mü arkadaşlar? Siz de ödül olarak beğeni atabilirsiniz mesela. Ve abone olabilirsiniz. Eyvallah şimdiden. Teşekkürler. Alabilirim. Çıktı mı? Çıktı. Çok güzel. Tarafa niye kimse atlamadı? Tarlaya atlamışlar. Ama bu kim? Kardeşim öyle bir şey yok. Öyle hareket hareket hayır. Ne alayım? Alayım ben seni. Şuraya bir market kuralım. AK'mizi alalım. AK daha iyi diye düşünüyorum.
I need a weapon.
Sen de bağlı kardeşim. Nereye gidiyorsun sen? Hayır hayır. Kilimi çalmayacaktın. Kilimi niye çalıyorsun? Sırf kilimi çaldın diye öldün, biliyorsun değil mi? Allah Allah. Çok güzel. Hiç olmasa silahımızı falan alabildik. Oradaki adam mı bot mu? Adammış. Ben şunu alabilir miyim? Tamam. Burada bir şey yok. Tamam, arkamızı temizledik. Şuradan biraz 7.62 alsam iyi olur. Şeyde var, merdivende var galiba. Onlar bir çatışsın bakayım. Ben de şöyle bir şeyler toplayayım bari. Oha, kitlere bak. Kitlere bak, kitlere.
Kanca. Kanca lazım, kanca lazım. Çok güzel. Kancayı da aldık mı? Tamamdır. Ben şuradan yavaştan bir açılayım çatılara. Böyle daha güvenli. Kilim çalındı yine. Kardeşim benim. DBS ne DBS? Hemen DBS çekin ya. Ben şuraya bir bakayım yine de ya. Allah ne oluyor? Kim sıktı bana? Aa burada burada. Gitmemiş. Al sen bunu kardeşim. Çatıda değil bu arada. Küçük oda. Atlar mısın? Aa! Oha! Mermileri gördünüz mü arkadaşlar? Çarpmadı hiçbiri. Ölüyordum lan az kala. Ölüyordum anlasana. Nasıl kasma? Lan boş olma ihtimali çok düşük şu an. Aynen öyle. Uuu, MG'leri falan var. Beni bilmiyorlar. Beni bilmiyorlar. Hiç ses vermeyeceğim. Şu MG'liyi baymam lazım. MG çok sıkıntı çünkü. O loot yapıyor şu an değil mi orada? Tam gideceğim. Hareket edecek, beni duyacak. O yüzden gitmeyeceğim. Biraz bekleyeceğim. Ne mi lan? Ha, yok. Ya da gidelim ya. Yo, açılalım mı? Hareket etmeyecek çünkü. Gördü galiba. Görmemiş. Oo kardeşim. AKM var, seversin. Senin arkadaşların nerede arkadaşların? Geliyor. Hadi. Ya ben ne dedim? Ya biliyordum geleceğini ya. <laughs> Abi o kadar eminim ki geleceğini. Ya o tip var onda. Sinirlendi çünkü, sinirlendi. Belliydi. Oynayacaklarını çok düşünmüyorum. Bir bayarsam, birine bayarsam GG. Bak heh, şunu bekliyorum ya. Şunu yap, bu hareketi yap.
Hadi toplayın gelin. Gel buraya gel. Öyle kaçmak olmaz. Nereye gidiyorsun sen? Biliyordum bunu yapacağını. Nereye gittin? Oha, harbiden kaçıyor mu hala? Bak bak hala kaçıyor. Kardeşim bizde biliyorsun affetmek yok. Sıra bakma da. Aynen aynen aynen, şu an kaçtım bak. Şu an kaçtın. Oy. Ya arkadaşlar vallahi pinkten öldüm ya. Çok geç hareket ediyor. Bomba çekmiyor. Niye böyle yaptı ya? Ama oyun öyle yapma ki. Böyle nasıl oynayacağız ki bu oyunu? Sunucu mu farklı anlamadım ama ping var ya oyunda. O benim loot'a gider mi? Gitmiş. Ya çatıya çıkma işte. Ya kardeşim aynen. Sen emoji mi yaptın bana? He? Ne oldu? Hadi köyüne. DBS'i olmasa bu kadar uzun sürmezdi. DBS'i olduğu için çok fazla şey yaptı beni, korkuttu beni. Teke gideceğim diye. Bu kim? Bombayla hallediyorum arkadaşlar, sakin. Güzel bomba. Al sen de bunu.
Son bir. Değil mi? 1, 2, 3. Evet son bir. Bu adam kaçmadı değil mi arkaya? Kaçmamıştır ya. Seni bir alayım kardeşim. Baygınlığı tutacak ya. Tuttu bile. Büyük ihtimalle tuttu bile. Ay! Ay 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 ay. Oy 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 oy. Oy oy acımıştır o. Bence bir beğeniyi hak ettik he. Yapıştıralım beğenileri. Teşekkürler şimdiden. Eyvallah. Güzeldi. Groza hak etti o zaman. Groza hak etti. Groza oyna diyor. Oyna diyor Musab diyor. Oyna diyor benle diyor. Önümdeki taşa gelecek büyük ihtimalle. Ama AMR'm var. Bunu unuttun galiba. Sonra çıkacaksın ama.
Their vehicle is smoking.
<laughs> Patladı. AMR'm var demiştim. O arkadaşları yakındır ha. Şu an gelmiştir bile. Seni bir alayım kardeşim. Seni bir alayım. Oy. Ne oldu? Yakıt bitti. Hayır. Evet çok güzel kaçtım. Bayağı iyiydi. Şuraya bir gitsem sağ tepeden vururlar beni. Ben yer değiştireyim. Kask yeleği keşke kaskı almasaydım bari bir şey. Gerçi anlık oldu ya. Olur öyle şeyler. Beledeme çağırsaydım aslında işimi görür müydü? Yok. Seni bir alayım. Ses vermiyor şimdi. Kardeşim diğer tekliği bulmam lazım. Onu bulmazsam o beni bulacak. Sen oradasın. Şey de olam, iki kişi de olmayabilir. Tek tek olabilir. Yani ekip olmayabilirler. Ekip arkadaşını vurdum ben bunu. Bu niye göstermiyor ki şu an? Orada tek başına. Bak tekmiş arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi buna sıkarken arkalanacağım büyük ihtimalle.
Canın yok canın. Benden korkuyor bu. Hadi bakayım. Güdümlü. Güdümlü'de kaçıncı sıradayız acaba? Şimdi bu aşağıdan sıkıyordu. Hadi sıkmıyor. Aa oradaymış. Ulan ben var ya taş sandım ha ilk başta. Ağaca geçti. Ah be. Vurdum. <laughs> Kardeşim benim GG 21 Diyarbakır'a da selam olsun diyelim. Ve videomuzun sonuna gelelim. Çok teşekkür ettim arkadaşlar her şey için, destekleriniz için. Eyvallah, eksik olmayın. Yarın tekrardan 12.30'da görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.